Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Ruhu, dili, içeriği yeni ve insan odaklı olmalı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un meclis tören salonunda verdiği kahvaltılı basın toplantısı bir vefayı da gösterdi. Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın vefatının 11. yılı nedeniyle Kültür ve Turizm Bakanlığı Ankara Devlet Türk Müziği Korosu tarafından Neşet Ertaş eserleri dinletisi icra edildi. Harika dinleti sonrası Başkan Kurtulmuş açıklamalar yaptı ve tüm soruları yanıtladı. Cumhuriyetimizin 2. yüzyılında yeni anayasa ve yeni iç tüzük konusundaki samimi görüşlerini açıklarken Meclis Başkanı Kurtulmuş dedi ki, darbecilerin kendilerinin kontrolünde olacak bir gelecek inşa etmek için yaptırdıkları 12 Eylül yani 1982 anayasasıdır. Bürokratik oligarşi dediğimiz seçilmişler yerine atanmışların, milli irade yerine belli seçkin zümrelerin iradesini esas alan bir anayasa dizayn edildi. Şimdi artık bu anayasadan bir şekilde kurtulmak zorundayız. Bu boynumuzun borcudur. Yeni anayasanın ruhu, dili, içeriği yeni ve insani odaklı olmalıdır. Açıklaması bitince şöyle sordum. Sayın Başkan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de bugün seçilmişlerin yerine atanmışlar ülkeyi yönetiyor. Milli irade yerine belli seçkin zümrelerin iradesi dediğinizse bugün de seçilmişler değil, Cumhurbaşkanı iradesi tarafından atanmış bakanlar var. 2007, 2010 ve 2017 anayasasıyla yasama, yürütme ve yargı ile ilgili tüm hükümleri AK Parti iktidarı değiştirdi. Atanmış, seçilmiş aynı oldu. Bu bir çelişki değil mi? Başkan Kurtulmuş dedi ki, eski bir yüksek yargıcın 367 garabetini çıkararak meclis iradesini nasıl ipotek altına aldığını dün gibi hatırlıyorsunuz. Bürokratik oligarşiden kastımız budur. Güçler ayrılığı, güç birliği olmalı. Başkan Kurtulmuş'un bu sözlerine yanıt verelim. Sayın Başkan, 2007 Cumhurbaşkanlığı seçiminde 367 garabeti sonrası 28 Ağustos'ta Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildi. 21 Ekim 2007'de Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi halk oyuna sunuldu ve %60 oyla kabul edildi ki anayasanın 101. maddesi de değiştirilerek Cumhurbaşkanı'nın iki turlu %56 birle seçilmesi hükmü getirildi. 2010 ve sonrasında da 2017 anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yeni tek adam rejimi getirildi. Bürokratik oligarşi haklısınız yıkıldı ancak saray oligarşisi kuruldu. Güçler ayrılığı yerine güçler birliği vurgunuzsa demokrasinin ruhuna da varlığına da aykırıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne istiyor da bürokratik oligarşi kendisini engelliyor? Değerli Meclis Başkanım, şimdi gelelim sizin yeni anayasa için söylediğiniz şu cümleye. Devleti yaşat ki insan yaşasın fikrinin üzerine değil, insanı yaşat ki devlet yaşasın, devlet ebed müddet olsun fikri üzerine olmalıdır. Bu iki cümle birlikte vurgulansa daha güçlü olmaz mı? Başkan Kurtulmuş, siyasi partilerin kapatılması konusundaki soruya şöyle yanıt verdi.
Bir eli silahta, bir eli sandıkta olmaz. Kendisini Türkiye'ye ait hisseden bir siyasetin öncelikle böylesi bir dış desteği kontrolünde olan dağın kontrolünden kendisini ve siyaseti çıkarması ve böylece demokratik süreçlerin önemli ve etkin aktörlerinden biri haline gelmelidir. Eğer bu sağlanabilirse bu bence 10 mahkeme kararından çok daha değerlidir. Kendilerine oy veren kitleye de en büyük katkıyı bu şekilde yapacaklarını bilmeleri lazım. Başkanın bu sözleri üzerine hemen dedim ki, kendilerine oy vermeyenlere de. Kurtulmuş da şöyle ekledi. Evet, oy vermeyenler de dahil tüm Türkiye'ye. Ve şu samimi görüşümü de vurgulayayım. İnşallah tüm partilerle tüm sivil toplum kuruluşları yepyeni anayasa hazırlarsa ve meclisten 600 oyla kabul ederse Türkiye'miz için muhteşem bir ikinci yüzyıl başlangıcı olur. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.